Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizin işinizi kolaylaştıracak çok güzel bir yöntem anlatacağım arkadaşlar. Bazen bilgisayarınızdaki hesapların şifrelerini unutabiliyorsunuz veya uygulamaların. Bilgisayarınızda olan Exxen, Disney Plus veya banka veya e-nabız gibi uygulamaların şifresini unutabiliyorsunuz. Bunları uygulamaya girip şifremi unuttum diyerek şifreyi bulabilirsiniz ama bu çok uzun bir yol arkadaşlar. Bunun çok daha kısa bir yolu var. Benim şimdi göstereceğim yolla bütün uygulamaların şifrelerini tek bir sayfada görebileceksiniz arkadaşlar. Bunun için yapmanız gerekenler oldukça basit. Google Chrome sayfasını açtıktan sonra sağ üstte bulunan 3 tane noktaya tıklıyoruz ve buradan da ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümüne girdikten sonra sol tarafta bulunan otomatik doldurma seçeneğine tıklıyoruz. Buradan da şifre yöneticisinin içine giriyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı doğru sayfayı indirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bilgisayarınızda olan uygulamaların hepsi de karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Burada hangisinin şifresini görmek istiyorsanız üstüne tıkladığınız zaman şifresini göreceksiniz arkadaşlar. Şunun üstüne tıklayalım. Gördüğünüz gibi karşımıza uygulamanın bilgileri geliyor. Şuradaki göz işaretini tıkladığınız zaman bu uygulamanın şifresini görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapmanız gerekenler oldukça basit. Şifremi unuttum diyerek uygulamanın içine girerek uzun uzun uğraşmanıza hiçbir şekilde gerek yok arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar bölümünden sorabilirsiniz.